Merhabalar. Sorularla Temel Yeterlilik Testi tekrar video serimizin 9. videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda yeni bir üniteye başlıyoruz. Ünitemizin adı kimyasal türler arası etkileşimler. Bu videomuzun konusu ise kimyasal tür ve kimyasal türler arasındaki etkileşimlerin sınıflandırılması. Bu konuyu toplam 19 soruyla taradık diyelim ve sorulara başlayalım. Soru 1. Evrendeki atomlar, moleküller, iyonlar ve serbest radikaller kimyasal tür olarak adlandırılır. Buna göre kimyasal türlerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Atomlar nötr taneciklerdir. Doğrudur. İyonların elektron sayısı proton sayısından farklıdır. Doğrudur. Bir nötr atomun iyon haline gelmesinin elektron alması ve de elektron vermesi gerektiğini biliyoruz. Elektron verdiği zaman katyon elektron aldığı zaman da anyon oluştuğunu biliyoruz. Anyon oluştuğunda elektron sayısı proton sayısından fazla olurken katyon oluştuğunda az oluyordu. Moleküller sadece farklı tür atomların birleşmesiyle oluşur. CH4 gibi... CO2 gibi farklı tür atomların birleşmesiyle molekül oluştuğu gibi aynı tür atomların birleşmesiyle de molekül oluşur. O2 gibi, N2 gibi dolayısıyla 3 yanlıştır. Moleküller sadece aynı tür atomların birleşmesiyle oluşur. Azot oksijen gibi aynı tür atomların birleşmesiyle oluştuğu gibi metan karbondioksit gibi farklı türlerin birleşmesiyle de oluştuğundan 4 yanlıştır. Soru bize neyi soruyordu? Hangileri doğrudur diyordu. Buna göre vereceğimiz cevap 1 ve 2 A'dır. Soru 2. Yukarıda numaralı cümlelerin doğru yanlış olarak sıralaması aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? pozitif veya negatif elektrikle yüklü kimyasal türlere iyon denir. Atom ya da atom grupları elektron alıp veya da verecek olursa elektrikle yüklü hale gelirler ve bunlara iyon dendiğinden bir doğrudur. Aynı veya farklı ametal atomların etkileşme sonucunda oluşan kimyasal türlere molekül denir. O2 gibi aynı tür atomdan oluşmuş olan molekül, CH4 gibi farklı tür atomdan oluşan molekül olduğundan 2 doğrudur. Bir elementin en küçük birimine atom dendiğinden 3 doğrudur. Soru bize neyi soruyordu? Doğru yanlış şeklinde sıralama nasıl olur dediğine göre 3'ü de doğru olduğundan vereceğimiz doğru cevap B'dir. Soru 3. Saf maddelerin özelliklerini taşıyan en küçük temel yapı birimlerine kimyasal tür denir. Kimyasal türler atom, molekül ve iyon olarak sınıflandırılır. Kimyasal türler ile ilgili aşağıda verilen ifadeler hangisine aitse atom, molekül ve iyon sütunun altına işaretiyle işaretleniyor. Buna göre yapılan 8 tane işaretten kaç tanesi doğru işaretlenmiştir? Nötr yapıya sahiptir. Nötr yapıya sahip olan atomdur ve moleküldür doğru işaretlenmiştir aynı veya farklı en az iki tane ametal atomunun bir araya gelerek oluşturduğu yüksüz kimyasal türe molekül dendiğinden doğru işaretlenmiştir. En az iki atomdan oluşan kimyasal tür moleküldür veya da iyondur doğrudur. Mesela CO gibi en az iki atomdan oluşan karbon monoksit gibi veya da NO3 nitrat iyonu gibi. Pozitif veya negatif yüklü atom veya atom gruplarına iyon denir. Doğru işaretlenmiştir. Fiziksel veya kimyasal yöntemlerle parçalanamazlar, atomlar parçalanamaz ancak moleküller kimyasal yöntemlerle parçalandığından burası yanlış işaretlenmiştir bir elementin bütün özelliklerini gösteren en küçük birimine atom dendiğinden doğru işaretlenmiştir. Kaç tanesi doğru işaretlenmiştir diğine göre bir tanesi yanlış işaretlendiğinden 7 tane doğrudur. Buna göre vereceğimiz doğru cevap D'dir. Soru 4. Yukarıda görseli verilen türlerden hangisi element molekülüdür? element neydi arkadaşlar hatırlayacak olsaydık aynı cins atomlardan oluşan saf maddeydi. Burada bir bilgi var. Her renk bir atomu temsil etmektedir diyor. Dikkat ediyorsak aynı renkten iki tane atom O2 gibi bir moleküldür, elementtir. Dikkat ediyorsak farklı iki tane atom, farklı iki atomdan meydana gelmişse bu nedir? Bir bileşiktir. Aynı renk iki atomdan meydana gelmiş N2 gibi bir madde elementtir. Aynı atomdan meydana gelmiş 3 atomdan oluşmuş olan bir molekül O3 gibi elementtir. Buna göre vereceğimiz cevap 1 3 ve 4 C'dir. Soru 5. Pozitif veya negatif yüklü atom ya da atom gruplarına iyon denir. Buna göre iyonlarla ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? atomun kaybettiği veya kazandığı elektron sayısına iyon yükü dendiğinden doğrudur. Mesela sodyum atomu eğer ki bir elektron verecek olsa artı bir yüklü iyon haline gelmiş olsa iyon yükü nedir? Artı birdir. Klor atomu bir elektron alıp da eksi bir yüklü iyon haline gelmiş olsa klorun da iyon yükü nedir? Eksi birdir. Sodyum, kalsiyum, alüminyum, klor, oksijen, nitrür gibi iyonlar tek atomlu iyonlardır. Doğrudur. Hidroksil, siyanür, amonyum, nitrat, karbonat gibi birden fazla atom içeren iyonlar çok atomlu iyonlardır. Doğrudur. Zıt yüklü iyonların etkileşimlerinden elementler değil, bileşikler oluştuğundan dört yanlıştır. Soru bize neyi soruyordu? Hangileri doğrudur diyordu. Buna göre vereceğimiz cevap 1, 2, 3, B'dir. Soru 6. Aşağıdakilerden hangisindeki kimyasal tür için verilen örnek yanlıştır? Sodyum atom olduğundan doğrudur. Klorür iyonu iyon olduğundan doğrudur. Azot molekülü molekül olduğundan doğrudur. Altın atomu atom olduğundan doğrudur. Sülfit iyonu molekül değil iyon olduğundan yanlıştır. Soru bize neyi soruyor? Hangisi yanlıştır dediğine göre vereceğimiz cevap evet. Soru 7. Yukarıda adı verilen kimyasal maddelerin türleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Amonyak NH3 formülü ile gösterilen bir bileşiktir ve moleküldür. Altın Au sembolü ile gösterilen atomdur. Sülfür S üzeri -2 iyonu şeklindedir, iyondur. Nitrat NO3 üzeri -1 iyonu şeklindedir iyondur. Soru bize neyi soruyordu? Türlerden hangisi doğru verilmiştir dediğine göre molekül, atom, iyon, iyon, molekül, atom, iyon, iyon, C seçeneğinde olduğunu vereceğimiz doğru cevap C'dir. Soru 8. Aşağıda bazı tanecikler ve tanecik türleri verilmiştir. Buna göre taneciklerle tanecik türlerinin eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Tanecik sülfür iyon olduğundan 1B ile işleşir. Bakır elementtir, atom olduğundan 2C ile işleşir. Su molekül olduğundan 3A ile işleşir. Buna göre 1B 2C 3A seçeneği C'de olduğundan vereceğimiz doğru cevap C'dir. Soru 9 aşağıda adı verilen kimyasal maddeler hangi türe ait ise işareti ile işaretleniyor. Buna göre kaç tanesi doğru işaretlenmiştir? Kalay Sn sembolü ile gösterilen bir elementtir. Elementin en küçük birinde atom olduğundan doğru işaretlenmiştir. Amonyak NH3 formülü ile gösterilen bir bileşiktir en küçük birimi molekül olduğundan doğru işaretlenmiştir. Metan CH4 formülüyle gösterilen bir bileşiktir. En küçük birimi molekül olduğundan doğru işaretlenmiştir. Sülfat SO4 üzeri -2 iyonudur. Doğru işaretlenmiştir. Oksijen gazı O2 molekülü şeklindedir. Doğru işaretlenmiştir. Sonra bize neyi soruyordu? Kaç tanesi doğru işaretlenmiştir? dediğine göre vereceğimiz cevap A'dır. sorun. Aşağıda bazı kimyasal türlerin Lewis yapıları verilmiştir. Buna göre kimyasal maddelerin türleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Flor atomu olduğundan bir atomdur. İki tane flor atomu birleşip F2 molekülü oluşturduğundan moleküldür. Hidrojen ve flor atomları birleşip HF molekülü oluşturduğundan moleküldür. X'i bir yüklü klor iyonu olduğundan iyondur. Ve bu da H3O dediğimiz hidronyum iyonu olduğundan iyondur. Buna göre atom, molekül, molekül, iyon, iyon C seçeneğinde olduğundan vereceğimiz doğru cevap C'dir. Soru 11 İki bağımsız kimyasal tür birbirine yaklaşınca türlerin çekirdekleriyle elektronlar arasında elektrostatik çekme ve itme kuvvetleri oluşur. Buna göre iki atom birbirine yaklaştığında etkileşimlerinden hangileri gerçekleşir? Görseli inceleyecek olsaydık eksi yükler elektronu artı yükse protonu temsil ettiğini biliyoruz. Buna göre eksi ve artı yükler arasında proton ve elektron arasındaki etkileşimlere bakacak olsaydık artı yükle artı yük arasında dikkat ediyorsak bir etkileşim var. Artı yükle eksi yük arasında bir etkileşim var ve eksi yükle eksi yük arasında bir etkileşim var. İki atomun elektronları arasında itme kuvveti aynı tür yüklü tanecikler birbirini iteceğinden elektronlar arasında itme kuvveti vardır. Bir atomun protonu ile diğer atomun elektron arasında çekme kuvveti zıt yüklü tanecikler birbirini çekeceğinden dolayı protonla elektron arasında çekme kuvveti vardır. Doğrudur. İki atomun protonlar arasında itme kuvveti aynı yükler iteceğinden protonlar arasında da itme kuvveti vardır. Hangileri gerçekleşir dediğine göre vereceğimiz cevap 1, 2, 3, E'dir. Soru 12. Kimyasal türler birbirine yaklaştığında elektron bulutları ve çekirdekler arasında elektrostatik itme ve çekme kuvvetleri oluşur. Bir molekülün iki atomunu bir arada tutan çekim kuvvetine kimyasal bağ. Bir bileşiğin iki molekülünü bir arada tutan çekim kuvvetine ise etkileşim denir. Buna göre yargılarından hangileri Doğrudur. Çekme kuvvetleri itme kuvvetlerinden büyükse güçlü etkileşim olur. Doğrudur. Çekme itme kuvvetlerinin birbirine yakın olduğu durumlarda zayıf etkileşim meydana gelir. Doğrudur. Güçlü etkileşimlerden kimyasal bağ, zayıf etkileşimlerden fiziksel bağ oluşur. Doğrudur. Elektron bulutları birbirine yaklaştığında elektronun yoğun olduğu bölge kısmı negatif Elektron yoğunluğu az olduğu bölgede kısmi pozitif olur. Doğrudur. Soru bize neyi soruyordu? Hangiler doğrudur diyordu. Buna göre vereceğimiz cevap 1, 2, 3, 4. Evet. Soru 13. Kimyasal türler arasındaki etkileşimler bağlanan türlere göre sınıflandırılır. Bunlar atom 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 molekül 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 etkileşimlerdir. Aşağıda etkileşimlerle ilgili tepkime denklem örnekleri veriliyor. Buna göre Örneklerden hangileri doğrudur? Atom atom etkileşimi. Alüminyum atomdur, karbon atomdur. Alüminyum ve karbon X de element olduğundan atomdan oluşmuş olan alüminyum karbür bileşiği doğrudur. Atom molekül etkileşimi. Demir atom, oksijen molekül olduğundan demir oksit oluşumu doğrudur. Molekül molekül etkileşimi. Azot molekül, hidrojen molekül oluşan amonyaktır ve doğrudur. Hangileri doğrudur dediğine göre vereceğimiz cevap 1, 2, 3, evet. Soru 14. Birden fazla elementin kimyasal tepkime sonucu belirli oranlarda tepkime girerek oluşturduğu saf maddelere bileşik denir. Buna göre yukarıdakilerden hangileri kesinlikle bileşiktir? Aynı tür atomlardan oluşan saf madde element olduğundan bileşik olamaz bir yanlıştır. Aynı tür moleküllerden oluşan saf madde H2O gibi NH3 gibi CH4 gibi aynı tür moleküllerden oluşan saf madde bileşiktir. Ancak O2 gibi O3 gibi P4 gibi e, aynı tür moleküllerden oluşan elementlerden de olduğu için kesinlikle bileşik olduğunu söyleyemeyeceğimizden iki yanlıştır birden fazla farklı tür atomdan oluşan saf madde CO2 gibi, H2O gibi veyahut da NO gibi birden fazla atomdan oluşan saf maddeler kesinlikle bileşik olduğundan 3 doğrudur. Soru bize neyi soruyor? Hangileri kesinlikle bileşiktir dediğine göre vereceğimiz cevap yalnız 3 B'dir. Soru 15. Geleneksel adı sönmemiş kireç olan bileşik ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Formülü CaO'dur, kalsiyum oksit bileşiğidir ve sönmemiş kireçtir. Doğrudur. İyonik bağ içerir. Doğrudur. Yapısında kalsiyum +2 ve oksijen eksik iyonları vardır. Doğrudur. Buna göre vereceğimiz cevap 1 2 3 E'dir. Soru 16 aynı ya da farklı tür birden fazla atomun kuvvetli etkileşimlerle bir arada bulunmasını sağlayan kuvvetlere kimyasal bağ denir. Bu tanıma göre çekim kuvvetlerinin hangilerindeki çekim kimyasal bağ örnek verilebilir. Potasyum klorür bileşiğinde potasyum iyonu ve klorür iyonları arasındaki çekim kuvvetli bir çekim olduğundan kimyasal bağ örnektir katı iyot elementinde iyot molekülleri arasındaki çekim kimyasal bağ örnek değil, zayıf bir etkileşimdir. Eğer ki iyot molekülünde iyot atomları arasındaki çekim deseydi o zaman kimyasal bağ örnek olurdu. Amonyak bileşiğinde azot ve hidrojen atomları arasındaki çekim kuvvetli etkileşimdir, güçlü etkileşimdir. Dolayısıyla buna da kimyasal bağ örnek verilebilir. Helyum atomları arasındaki çekim zayıf etkileşimdir. Kimyasal bağ örnek verilemez. Soru bize neyi soruyordu? Hangileri kimyasal bağı örnek verilebilir dediğine göre vereceğimiz cevap 1 ve 3 C'dir. Soru 17 Zayıf etkileşimlerin kırılması veya oluşma sırasında gerçekleşen enerji değişimi genellikle yaklaşık 40 kilojül bölü mol veya daha az Kuvvetli etkileşimlerin ise genellikle yaklaşık 40 kilo jül bölü mol veya daha fazladır. Buna göre tepkimelerinden kaç tanesi gerçekleşirken oluşan ısı değişiminin 40 kilo jül bölü molden daha az olması beklenir. Hidrojen atomu ile hidrojen atomu birleşip hidrojen molekülü oluşturuyorsa burada güçlü bir etkileşim oluşuyor. Kimyasal bağ oluşuyor. 40 kilojülden daha yüksektir. Su molekülü sıvı sudan gaz su oluşuyorsa burada bir hal değişim olayı vardır. Hal değişim olayı fiziksel bir etkileşimdir ve buradaki enerji de 40 kilojül bölü molden daha azdır. Azot molekülü azot atomlarına ayrılıyorsa kimyasal bir bağdır. Verilen enerji yüksektir. Sıvı argondan gaz argon oluşuyorsa bir hal değişimi olayı vardır. 40 kilojül bölü molden azdır. Etil alkol sıvı etil alkolden gaz etil alkole geçiyorsa fiziksel değişimdir. 40 kilojül bölü molden daha azdır. Kaç tanesinin daha az olması beklenir dediğine göre vereceğimiz cevap 1, 2 ve 3 olduğundan C'dir. Soru 18. Aşağıda verilen molekül çiftleri arasında hangilerinin etkileşimden bir kimyasal bağ oluşmaz? Karbondioksit ve karbondioksitin etkileşiminden bir kimyasal bağ oluşmaz. Su ve su molekülünün etkileşiminden kimyasal bağ oluşmaz. Helyum ve oksijenin etkileşiminden kimyasal bağ oluşmaz. Hidroklorik asit ve amonyağın etkileşiminden ise amonyum klorür dediğimiz bir bileşik oluşur ve kimyasal bağ oluşur. Hangilerinden kimyasal bağ oluşmaz dediğine göre vereceğim cevap 1, 2, 3, C'dir. Soru 19 yukarıda görselde verilen su molekül modelindeki 1 ve 2 için verilenlerden hangileri yanlıştır? Etkileşim türü. Bir molekül içi, iki de moleküller arası. Dikkat edecek olsaydık arkadaşlar burada görsele bir de hidrojen ve okjen atomları arasında bir etkileşim vardır. Bu molekül içidir. İki de ise bir su molekülü ile diğer su molekülü arasında etkileşim vardır. Bu da moleküller arasıdır. Bir doğrudur etkileşim kuvveti. Birdeki etkileşim molekül içi olduğundan dolayı zayıf değil, kuvvetlidir. İkideki etkileşim moleküller arası olduğundan kuvvetli değil, zayıftır. Dolayısıyla iki yanlıştır. Fiziksel kimyasal değişim türü. Birdeki etkileşim molekül içi etkileşim olduğundan kimyasal etkileşimdir. İkideki etkileşim moleküller arası olduğundan fiziksel etkileşimdir. Doğrudur. Soru bize neyi soruyor da hangileri yanlıştır dediğine göre vereceğimiz cevap yalnız iki A'dır. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, tavsiye etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda buluşmak üzere. Başarı dileklerimle. Hoşçakalın.